Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir anımı anlatacağım. Dışarıda oyun oynuyorduk. Tabii eski zamanlarda. O zamanlarda da bizim kaymakamın bir tane köpeği vardı. Bu köpek de ama köpek köpek değil, ortalığa saldırıyor. Bildiğin zebaniya. Neyse, su dolduruyordum. Baktım şöyle bir yukarıya. Kaymakamın karısıyla köpek geliyor. Allah dedim. Neyse, hemen şurada bizim taşlar vardı. Oraya saklandım. Köpek geldi, geçti, gitti. Yok böyle olmaz dedim. Gittim suyumu doldurdum götürdüm. Tabii birkaç gün sonra da bizim Sevda diye bir arkadaş var. Şuradaki komşumuz. Onu çağırdım. Bununla ilgili üstünde konuştuk. Sonra aklımıza fikir geldi. Gittik tüm mahalle arkadaşlarını topladık, çağırdık. Aldık taşı, sopayı. Bekle, başladık beklemeye. Bundan sonra herkes nöbet tutacağız dedik. Böyle birkaç gün sorunsuz geçti. Sonra bir gün bu köpek çıka geldi. Sonra biz bunu sopayla, taşla kovalaya kovalaya aşağıya doğru sürttürdük. Yani kaymakamın evine doğru. O günden sonra da köpek gelmedi. Sonra kaymakam gidince köpek de zaten otomatik gitti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Köpeklerden eğer böyle olaylar olduysa siz de yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay.